güzel. Anideki varlığını Selçuk bu denli rahatsız ettiyse... ...kim bilir birlikte yapacaklarımızdan sonra ne kadar öfkeleneceklerdir. İstedikleri kadar öfkelensinler. Benim safım bellidir Tekfur. Seferiye diye bir kızım yok artık demiştin değil mi bana? Gayrı şeytan görsün yüzünü. Saflarımız ayrıldı. Alparslan Bey'den habersiz iş yapmaz oldu. Onun yüzünden atasını dinlemez oldu. Hmm zorla evlendiğini sanıyordum ben. Kocasını bu kadar çok mu seviyormuş? Peki ya Alparslan? O da Seferiye Hatun'u seviyor mu? Sevdiği meydanda değil mi? Niye bunları sorup durursun Tekfur? Aklından geçer nedir? Madem Alparslan Seferiye Hatun'a bu kadar düşkün... ...o halde biz de onu o kadar düşürelim. Ne istersin benden? Kızına veda etmeni. Artık onu bir daha görmeyeceğine göre... ...son bir kez ona sarılmalısın Arslan Yusuf. Yaz kızına. Onu çok sevdiğini ve yaptıklarından pişman olduğunu... ...onu son kez görebilmek için buluşmak istediğini yaz. Küçük kızının babasının bu son arzusunu yerine getireceğinden eminim. babamla konuşmak, onu gitmeye ikna etmek zorundaydım. Bu yüzden hem hani de buluştuk. Canına tehlikeye atarak bir başını alpsiz nasıl da niye gidersin hatun? Yanımda Selçuk'la abları olsaydı benimle konuşmaya yanaşmazdı. Gayrı senin Arslan Yusuf'la konuşacak hiçbir mevzun yok. Ne demeye gittin oraya? Aniden gitmeye, senin kararına boyun eğmeye, ikna etmeye gittim. Ama ne yaptıysam dinlemedim. Babam nasıl olur tek yanında kalmayı seçer aklım almaz. Hepsi benim suçum. Onun canını bağışlamanı ben istedim. Baban yüzünden kendini suçlamaya bırak artık. Ben Arslan Yusuf'un kızıyım. Bunu cümle Karahanlı, cümle Selçuklu bilir. Yaptığı hainlik benim adıma da, erimin adına da gölge düşürür. Cümle Kara Anla cümle Selçuklu da, gayri senin Melik Alparslan'ın hatunu olarak bilir. Ben de hatunuma tüm kalbimle itimat eder, adaleti ve cesaretiyle gurur duyar. Gayrı gerisinin hiçbir önemeti yok. Sana sesimi yükseltir, incitirsem, bil ki senin iyiliğin içindir. Seferi Hatun. ...gayrı Arslan Yusuf'la görüşüp konuşmanı istemem. Seferiye Hatun! Seferiye Hatun! Kusura bakma Seferiye, rahatsız ettim ama mühim. Ne oldu Serhat? Arslan Yusuf Bey göndermiş. Bana dediklerinde haklıydın kızım. Bir kez daha seni ne kadar iyi yetiştirdiğimi anladım. Yarın son bir kez görüp veda etmek ve helallik almak isterim. Bunu babandan esirgeme. Seferiye Hatun. Sen Gülcem hasta yoksa? Yok, Gülcem iyi çok şükür. Mühim bir şey yok Alparslan Bey. Zerrinin hususi bir ihtiyacı olmuş da.